Herkese merhaba arkadaşlar. Starshy kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ay turundan turandan yepyeni görüntüler geldi ben de bu görüntüleri sizler için bir halinde bir araya topladım. Güzeller güzeli başarılı oyuncu Ay Ayşin turuna dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya de devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik sabahından bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.